Bakalım başarabilecek miyim? Efendim bugün sizinle diyorsunuz ya bir nasıl hazırlanıyorsunuz? Nasıl hazırlandığımdan bahsedeceğim. Böyle bornozla karşınıza çıktığım için hoş görünüz lütfen. Biliyorsunuz İzmir'deyim, Hyatt Regency Otel'deyim. Bugün çok güzel bir grupla buluşacağız. Maden dediğimizde aklımıza her ne kadar çok erkek egemen bir sektör gelse de bugün madenciliğin zarif hanımlarıyla, güçlü ama zarif hanımlarıyla buluşacağız. Cevherleriyle buluşacağız efendim. Ben de öncesinde hemen hazırlanmak istiyorum. Hem de size bir nasıl hazırlanıyorum göstermek istiyorum eğer sizin için de uygunsa. Hemen şöyle bir küçük bir gösteri yapacağım. Hemen neler var benim normal hazırlık rutinimde ve evde ve burada aslında aynı, hiç değişmiyor. Bir göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Öncelikle hep müziğim oluyor. Şimdi sizin için kapattım. O yüzden yanımda hep bunu taşıyorum. İkincisi aslında benim hazırlık rutinim çok belli. Diş fırçam, diş macunum var. Bunu sabahları kullanmıyorum. Şöyle marka gözüküyor ama kusura bakmayın lütfen, artık oldu. Bu yüz yıkama jelim. Sadece akşamları kullanıyorum. Bu da eski bir kremi. Kutusuna atmamıştım. İçine nemlendiricimi koyuyorum. Bir süredir kullandığım ilaçlardan dolayı sağlığım sebebiyle vücudum çok kuruyordu. O yüzden Hindistan cevizi yağı kullanıyordum hatırlarsanız. Şimdi artık yüzüme her zaman tabii ki Hindistan cevizi yağı sürmüyorum çok kuruduğumda. Bunun içinde ise Bepanten var. Yani bunun içine de Bepanten koyuyorum. Yanımda taşımak için kolay oluyor. Bir bugün sahneye çıkacağım için pudram var. O meşhur bildiğiniz hiç bitmeyen, hala tükenmeyen, bolluk bereket içindeki ama hala ben buradayım diyen kırmızı rujum var. Onu sürmek için fırçası var. Bu mis gibi gül kokusu. Özellikle rahatsızlığım sonrasında güle çekildim. O yüzden gül bana çok iyi geliyor. Ama böyle gerçekten anne anne gülü kokması gerekiyor. Yani gül gül kokması gerekiyor. O noktada birazcık gelenekselim. Gül suyum var yüzüme pıslattığım. Sabah yüzümü sadece suyla yıkıyorum. Bunlar bugün kullanacağım takılar, zaten her zaman kullandığım takılar biliyorsunuz. Kolyem, küpelerim değişiyor ama genellikle yüzüklerim hiç değişmiyor. Bunlar da çıkardıklarım, her zaman günlük hayatta taktıklarım. Bu ne diyecekseniz yanımda fondöten taşımıyorum. Böyle küçük bir kabın içine alıyorum. Böylelikle bakayım açabilecek miyim? Açamadım galiba. Evet. Evet şöyle, ay düştü. Peki.
Bunun içine alıyorum. Böylelikle yanımda çok bir şey taşımıyorum. Hani allık diyeceksiniz. Allık yok vallahi, rujla pıt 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 şey yapıyorum. Bugün tabii ki yanımızdan ayırmadığımız olmazsa olmaz bir dip liner'ım var. Onu seviyorum sahneye çıkarken. Kaşlarımı da böyle işte kaşlarım çok az olduğu için tarıyorum. Bu da artık bir yerden eşantiyon olarak verilmişti. Çok açık söylüyorum. Bu da rimelim. Yani baktığınızda bütün hikaye bu. Şimdi o yüzden sadece suyla yıkıyorum sabahları. Çünkü gece zaten nemlendiriciyle, daha doğrusu yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkıyorum. Ama sonrasında hiç şey kullanmıyorum sabah. Sabaha kadar çünkü o sebumun, o temiz cildin sebumunun faydalı olduğunu, sabah yıkamak için hiçbir gerek yok. O yüzden de sadece yüzüme Bepanten sürüyorum. Çok açık söylüyorum. Vücudumun geneli çok ilaçlardan dolayı kuruduğu için Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Şimdi bunu sürdük. Mesela cildim çok kuru ama onun için Hindistan cevizi yağı süreceğim. Çok açık söylüyorum. Saçlarıma da öyle. Saçlarıma da Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Ama bunları en son yapacağım. Şimdi bu benim makyajsız cildim. Evet. Müziğimiz arkada çalmıyor. Neyse artık bunu hem sakız çiğneyip hem yürüyemeyenler gibi düşünün. Ve bu küçük işte şeyin içine aldığım, yanıma taşırken böyle taşıyorum. Yani yanıma çok fazla eşya almak istemiyorum çok seyahat ettiğim için. O yüzden şöyle genel anlamda pıt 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 pıt. Bu kadar. Evet. Neyle sürüyorum? Elimle sürüyorum. <laughs> Yani öyle kocaman çantalar vesaire taşımıyorum. Gerek de yok. Hayat gezmek için, yaşamak için böyle çok ağır şeylerle ben gezemem ki, seyahat edemem ki. Gençliğimden beri böyle. O yüzden gençliğimde de çok Interrail'la yani trenle dolaşıyordum. Dolayısıyla benim hafif olmam gerekiyordu. En güzel özelliğim bence hala bu yaşlara geldiğimde hala çok az eşyayla ilerliyorum. Şöyle aynadan bakayım. Tamam. Şimdi bu tamam. Normalde bunu günlük hayatta yapmıyorum. Ama şimdi bir de ne yapacağız? İşte fırçayı kullandığım yer burası. Bir tane böyle pudram var. Transparan pudra. Bu da bitmek üzere ama anca bitince alacağız. Yani daha henüz bitmedi. Sonra bununla böyle şöyle, makyaj ustası değilim. Pıt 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 hemen Evet. Bu da tamam. <laughs> Sonrasında ne yapıyoruz? Tabii ki dişlerimizi daha önceden fırçalamıştık. Şimdi hemen geliyorum. Çünkü neden? Şu kaşlarımızı yapacağız. Bu kaşlar. O yüzden gençler bir öneri, lütfen kaşlarınızı küstürmeyin. Kaşlarınızı bence almayın. Hiç gereksiz. Arkadaşlarınıza özenmeyin. Bir şeyler yaptırmayın. O blading blading. Az yerleri doldurursunuz. Bu kadar basit. Ama küstürmeyin ki o yüzden sonradan doldurmak zorunda kalmayın. Mesela birazcık daha belirginleşti. Sonra bunu tabii ki birazcık yok edeceğiz. Şöyle yapalım. Burayı da. Daha doğrusu küsmüş ama eskisi gibi yapmaya çalışalım. Tamam, yaptık. Demiştim ya size şey kullanıyorum. Hindistan cevizi yağı diye. Çok sevdiğim bazı şeyler var. O da bir şu andaki durumumdan, vücudum çok kuru olduğu için, yoksa size illaki kullanın demiyorum. Ama normalde Bepanthen kullanıyordum. Şimdi ise işte çok kuruduğu için şey kullanıyorum. Elimde kalanı da en son böyle saçlarımı şekillendirmek için kullanıyorum. Hiç tarak yok. Banyo yaptıktan sonra, duş aldıktan sonra sadece şöyle ellerimle, hiç başka ürün yok. Yani yenilebilir Hindistan ceviziyle böyle şekillendirdim. Zaten çok şuraları da düzeltelim. Hı. Birazcık daha kısaldı, farkındayım. İdare edin. <laughs> Evet. Çok şükür, buna da şükür. Evet. Oldu. Evet. Şöyle. İstersen bunu böyle de yapabilirim. Neyse, ona karar vereceğim. Şimdilik böyle yapalım. Evet. Bu da hazır. Tamam, saç da hazırlandı. Bilmiyorum siz otelleri sever misiniz? Ben otellere bayılırım. Bu arada bu giyeceğim elbise. O da düz, dümdüz, simsiyah bir elbise. Tabii ki işçi arılarımız olacak. Bir fular mutlaka eşlik edecek. Bilmiyorum siz de otelleri sever misiniz ama ben otelleri oldum olası çok severim. Belki çocukluğumun da böyle yurtlarda geçmiş olmasından dolayı, şimdi dip liner'ımızı süreceğiz. Belki çocukluğumun da yurtlarda hep bir yerden bir yere geçerek olmasından dolayı bilmiyorum. Hoşuma gider. Ama tabii ki oteldeki en güzel şey size ait, kendinize ait bir alanın olmasıdır. Yurtlarda öyle değil. Yurtta ben bunu hem konuşurken hem süremiyormuşum. Kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Şurada ayna var. Şuraya bakarak süreyim bari.
Oldu. Issız bir adaya düşersek yanımızda götüreceğimiz üç şey. Dip liner, kırmızı ruj, Casper. <laughs> Peki diğer tarafa da sürelim. Bunu genellikle konuşmamın olduğu, söyleşimin olduğu günlerde yapıyorum. Onun dışında sadece rimel. Issız adaya düşerken yanımızda götüreceğim şey rimel oluyor. Bir kat daha sürüyorum belirginleşsin diye. Eyeliner değil, dip liner. Neden? Ucu keçeli kalem ucu yani. En çekemiyorum diyen insan bile çeker. Yıllardır sadece bunu kullanıyorum zaten. Tamam. Bu da bitti. Ama tabii kırmızı ruj etkisi dediğimiz bir şey var. Hala böyle tam değilmiş gibi geliyor. Şu da hem sakız çiğneyip hem yürüyen insanlar nasıl varsa ki bir sokakta tabii ki sakız çiğnemeyelim ama işte ondan dolayı ben de bir şey yaparken diğer şeyi yaparım. Bu arada kadınlar neden sizce rimel sürerken hafifçe ağızlarını aralarlar bilmiyoruz bunu değil mi hala? Ben bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Evet. Oldu. Bu da bu kadar. Devam edelim. Şimdi gelelim meşhur rujumuza. Hem o enerjiyi de yükseltiyor. Şimdi bir süredir en son 1 Ağustos biliyorsunuz benim doğum günüm. Doğum günümde dudak kalemim bitmişti. 1 Ağustos'tan sonra bir daha kalem de almadım. Hayatı Diyojen gibi yaşıyorum bu aralar. Yani ruj yeterliyse kaleme gerek yok. Diyojen de öyle demiş ya. Bakmış ki köpekler su içmek için bardak kullanmıyor. Bardaktan da vazgeçmiş. Birazcık benimki de öyle bir tatlı bir benzetme olsun. Şimdi ruju süreceğim. Geliyorum. İlk önce allığı sürmüyorum. Yani allık yapmıyorum. En son çünkü kırmızı ruj etkisi dediğimiz bence bir şey var. Bu arada geç kalmam inşallah. Kalmam. Neden? Yani umarım yüce yaratıcının izniyle. Çünkü zaten 6'da kalktım. Casper'ı yürüyüşe çıkarttım. Biraz düşündük. Biraz hayatı tekrar baktık.
Geldim. Kahvaltımı ettim. Şimdi bitti. Bu üstünde kalanı şöyle pıt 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 yapıyorum. Pıt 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 yapıyorum. Tamam. İşte bu da şöyle ellerimizle bunu da tatlı tatlı dağıtıyoruz. Hem dağıtayım geleyim. <laughs> Evet, dağıttık ama hala tabii ki eskilerden kalan fırçam var. En son elimle dağıttıktan sonra bir de yanağıma, diyeceksiniz ki işte parşömen kağıdı gibi o kadar sert davranma. Alışkanlık işte. Evet. Bu kadar. Gördüğünüz gibi kırmızı ruj etkisi denilen bence bir şey var. Neden? Çünkü o kırmızı rujun etkisiyle birden enerji geliyor. Yani sadece kırmızı ruj sürseniz bile yetiyor ki genellikle zaten öyle yapıyorum biliyorsunuz. Ama canlılık ve sağlık geliyor bence. Geliyorum. Buraya geri dönelim. Elbisemizi giydik. <clears throat> Kendinden bir kemeri var. O yüzden zaten seyahatlerde özellikle bunları tercih ediyorum. Geçen hafta da Dalaman'daydım. Dalaman'daki konuşmamda da yine bu elbiseyi tercih ettim. Cepler bence nedir biliyor musunuz? Cepler bir introvert'ün extrovert iş yapması gerekirken dış dünyayla tekrardan içine kaçma, kendine dönme. Özellikle elbiselerde ben cebi çok çok seviyorum. Şimdi makyajımız bitti. Her şey bitti. Gelelim takılara ama ilk önce bu güzel yağımızı sürelim. Sadece şu bilek içlerime kullanıyorum. Kulak arkasına kullanıyorum. Evet. Sonra bir de şöyle şuralara kullanıyorum. O kadar. Evet. Bitti. Bu kadar. Şimdi bir de güzel duamızı ede ede sürelim. Çocukluğumdan beri güzel kokuyu da güzel otelleri de otellerde kalmıştık. Severim. Mesela beyaz havlu severim. Beyaz nevresim takım severim. Üstünde böyle bir şey olmasını sevmem. Takım olmasını isterim. Otelleri çok severim ve otellere hemen yerleşirim. Yüzüklerimizi takalım. Her zamanki yere takıyorum biliyorsunuz. Bu serçe parmak yüzüğüm. Bu da normal yüzüğüm. Bir de canım anneciğimin saatini kullanıyorum. 1970'lerden kalma bir saat. O yüzden bunu takalım şimdi. Ve birazdan da küpeleri takacağız. Evet, bakalım takabilecek miyiz? Takacağım inşallah.
Bu küpelerimi takacağım. Hanımlarla buluşmak için sabırsızlanıyorum. Güzel bir gün olacak. Ne olursa olsun kendimizi unutmamak gerekiyor kıymetli dostlarım. O yüzden kendimize ayırdığımız vakit çok çok kıymetli. Yani bunu çekip çekmemek değil ama inanın bunu sizin için çekiyorum. Hatta Gözde'ye diyorum ki Gözde yarın bir gün devlette resmi bir görevim olursa diyecekler ki kadın bornozla çıkmış, nasıl hazırlandığını çekmiş. Ama sizin için feda olsun. Umarım uygun olmayan kötü bir görüntüye neden olmamışımdır. Şöyle kolyemi taktım. Yeter mi? Yetmez. Bir de tabii ki fularım var. Fularsız düşünülemez. İpek ve kaşmir fularları seviyorum ben. Şimdi bunu da böyle isterseniz şöyle içine, kemerin içine de geçirebilirsiniz. Yani bir vest, bir şey gibi de kullanabilirsiniz. Ben birazcık böyle başlayıp sonrasında değiştirebilirim. Evet, kollarımız rahat mı? Rahat. Hazır mıyız? Hazırız. Peki yanıma neler alacağım? Bunlar kolye, küpe vesaire içinde. Şöyle bir çantam var. RMO çantam. Yıllardır kullandığım. Onun içine şu bitemeyen bol bereketli rujumuzu aldık. Sonra enerjimiz için gül yağımızı aldık. Sonra pıs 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 güzel gül kokumuzu aldık. Bunları yanımıza aldık. Ve tabii ki belli bir yaş sonrası için okuma gözlüğünü aldık. Bunun için de yolda taşımak için kolay olsun diye sakladığım bir şey demiştim. Hatırlayınız lütfen. Ve pantem var. Bunun için de yüzüme sürdüğüm fondöten var. Bu şeyimiz ne denir? Pudramız. Sahneye çıkarken bunu kullanıyoruz. Bu elimizle pıt pıt yaptıktan sonra yanağımıza kullandığımız lip liner'ımız. Bir yerlerden hediye edilen rimel ve kaşımızı küstürdüğümüz için kullandığımız kalem. Gece de bunları çıkartmak için bir tane öyle bir jel. Dişlerimizi fırçalıyoruz. O kadar, başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Takılarımı biliyorsunuz. Böyle böyle gözümde taktım. Artık tarak bile kullanmıyorum. Hazırız. Görüşmek üzere. Hazır mıyız? Hazır olmak üzereyiz. Bence aralarda dışarıda çıkabiliriz. Güneş gözlüğümüzü de alalım. Bilgisayarımızı alalım. Maalesef Casper seni alamıyorum. Sen burada güzel İzmir'in tadını çıkart. Son hali. Hazırım. Şöyle bir görüntü.
Elime de hoparlörümü aldım. Neden? Belki aşağıda güzel güzel aralarda tatlı bir müzik dinleriz. Küçük el çantamı alıyorum. O benim hayat kitim. Eğer dışarı çıkıyor olsaydı güneş gözlüğümü ve tabii ki tatlı şapkamı da alırdım. Ama otelin içindeyiz. O yüzden şapkama gerek olmayacak. Kim saçlar? Saçlara hiç gerek yok zaten. Düşünün, tarağa bile gerek yok. Hazırım. Görüşmek üzere. Hepinize harika, muhteşem bir gün diliyorum. Hayata stilinizi ve ışığınızı yansıtın diyorum. Öpüyorum.